Demek Kobra'da daha çok zorlandın.
Evet, e, hani Günay'ın biraz önce söylediği gibi daha çok coşkulu insanlar.
Hı hı.
Ve biz onların aslında e, çocukken böyle bir yine Roman ma- mahallesinde Roman e- evine yakın komşularımız vardı. E, onların hani yapılarını oluşturmak, o örgülü karakter yapılarını oluşturmak zor oluyor biraz. Çünkü biz de izlediğimiz zaman hep daha e, karikatür gördük hep romanları.
Hı hı.
Onların hayata dair o ayrıntılarını çok görmedik. Hani aşık olurlar, ağlarlar, dertleri vardır.
Evet, evet doğru.
Bunları hem zor olan bunları çok minimal, çok gerçek vermeye çalışmak. Ama bir yandan da onlar o kadar minimal yaşamıyorlar. Hani biraz önce Günay'ın söylediği gibi çok büyük yaşıyorlar. O zaman hem büyük yaşayacaksın hem de çok gerçek yaşayacaksın. Bana zor geliyor.
Gerçek çok zor. Bravo. Bravo, doğru teşhis.
Ee, ama bir yandan da bizim dizi, yani yetmişlerde Yeşilçam'a benziyor dediniz ya, yani yanlış mı bilmiyorum, Ünal abi de söylemişti.
Hı hı.
Bir melodram havası var.
Evet.
Biz melodramları seviyoruz. Hala şimdi televizyonda yani o Hülya Koçyiğitleri falan izlediğimizde gözlerimiz doluyor, Edison'ları. Çünkü fakir kız, zengin adam durumlarını seviyoruz izlemeyi.
Hmm.
Onun yükselişini görmek bizim hoşumuza gidiyor. Onunla beraber ne olacak bakalım diyoruz. Hala. E, bu dizinin de güzel yanı o bence. Sevilesi yanı o yani.
Evet.
Heyecanlandırıyor.
Ama romantik komedisi de var yani. Mesela Tuba romantik, ben yani benim görüşüm bu. Çok iyi canlandırıyor bence. Ya ben Türkiye'de ilk defa bu kadar güzel canlandıran gördüm Tuğba'yı.
O duygusal gelgitler gerçekten çok doğru yansıyor ekrana.
Teşekkür ederim.
Bir hüzün, bir romantizm, bir şakacı, böyle değil mi?
Evet, çok acayip acayip. Evet, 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 evet.
Muzur bir hali var.
Hakikaten çok, evet.
Gerçekten öyle.
Evet.
Peki Tuba, şimdi anketlerde filan da hep çıkıyor. Türkiye'nin en güzel, işte en erkekleri etkileyen <laughs> kadını filan olarak çıkıyor, haklı olarak anketlerde. Bu senin üzerinde nasıl bir etki yaratıyor? Bir psikolojik baskı mı yoksa hani mutlaka her insanın gururunu okşar böylece takdir edilmek. Ama bir oyuncuyu da sanki biraz zorlar gibi geliyor bana. Sen nasıl hissediyorsun?
Ben o anketlerde çıkan insan ben değilmişim gibi hissediyorum.
Uzaktan seyrediyorsun.
Evet, evet ben değilmişim.
<laughs>
Ben başka biriyim, o başka biri gibi.
Allah Allah, çok ilginç. Çok ilginç. Peki e, sen kendinde kusur buluyor musun fiziksel olarak? Ya elimden gelseydi de işte bak şu tarafımı hiç beğenmiyorum falan. Çünkü bazen çok şaşırtıcı e, cevaplar alıyoruz sorduğumuz zaman bu soruları.
Ee, ya tabii ki buluyorum fakat hani, e, hani herkesin hayatında böyle şeylerin olduğunu düşünüyorum ama önemli olan işte bunları bütünleştirip kendini bir şekilde barışmak. Bütün eksilerinle, bütün artılarınla kendini olduğun gibi kabul etmek ve hani e, kendini kabul edip kendini yaşamaya başlamak.
Hı hı. Ne mesela en çok e, kusur olarak görüyorsun kendinde?
Ee, ben kusur olma görme, kusur olarak görme zamanı geçtim. Ben kendimle barışmayı ve her şekilde bir bütün haline gelmeyi öğrendim.
Bu malzemeyi kullanmak istiyorum.
Evet, sonuçta ben buyum yani, yapacak bir şey yok.
Elimdeki malzeme bu. <laughs> Ne yapayım?
<laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Güzel soru.
Evet, çok güzel. Çok hoş. Tuba, Orta Doğu'da da çok ilgi gören bir e, sanatçı haline geldin. Reklam çalışması falan da var mı e, önümüzdeki günlerde? Bazı şeyler yazılıyor, çiziliyor.
Ee,
Orta Doğu'ya yönelik var değil mi?
evet var. Var.
Sen neye bağlıyorsun Orta Doğu ülkelerinde bu kadar sevilmeni, bu kadar ilgi görmeni?
Bilmiyorum aslında, hani bunu, bunu direkt böyle bağladığım bir şey yok ama e, hani biz e, bu işleri yaparken, dizileri yaparken hani Orta Doğu ya da yurt dışını düşünerek yapmadık.
Hı hı.
Biz bu ülkenin şartlarında bu ülke için yaptık.
Hı hı hı.
Sonra bir gün bunlar satıldılar ve orada da e, çok ilgi gördüler. Demek ki hani diyorsun ki e, bazı evrensel duygulara hitap etmişiz ki orada da çok sevildi.
Hmm. Evet.
E, ben e, işlerin sevilmesinden dolayı sevildiğimi düşünüyorum. Yani yaptığım işlerin sevilmesinden dolayı. Hani ıhlamurlar altında sevildi evet, ama şu anda Asi gösteriliyor, Asi de çok seviliyor. Dolayısıyla bu bir süreklilik kazanıyor.
Çemberimde Gülo'ya mesela seni televizyona, televizyon dünyasına tanıtan evet. Gerçekten. Bu arada Tomris Giritlioğlu'na da bir teşekkür gönderelim buradan. <laughs> Yani ben hep şunu düşünüyorum. Bu bir iltifat değil aslında dizinin yapımcısı, yaratıcısı Tomris Hanım. Hep en zor işleri ekrana taşımak gibi böyle adeta mazoist bir yanı var. Niye kendine bu kadar eziyet eder bilmiyorum. Dönem dizisi çekmek çok zor bir şeydir mesela bizim ülkemizde.
Tabii.
Biriktirmeyiz, korumayız, arşivlemeyiz, kaynak tutmayız.
Aynen öyle.
Evet.
Böyle bir ülkede dönem dizisi çekmek gerçekten çok zor bir şey. Tomris Hanım da hep bunlara kalkışır ve üstesinden de gelir. Sinemada da tabuları yıkar. altı yedi Eylül olaylarını beyaz perdeye taşır. Yani şu kadarını söylemek istiyorum. İyi ki Tomris Giritlioğlu'nun prodüktörlük yaptığı bir çağda ben de e, eleştirmenlik yapıyorum. <laughs> Hakikaten çok takdir ediyorum yaptığı.
Ama Tuba bir yerde haklı değil bence. E, sinemayla tiyatronun işte farkı bu. Ben daha çok sinema oyuncusuyum. Yani eski tiyatrocuyum.
Hı hı.
Tuba Büyüküstün Fransız olsaydı dünya starıydı. Şimdi bu bir bir kameranın verdiği bir resim var. O resimde Tanrı'nın verdiği bir şey bu. Sende çok. Kabiliyeti de çok yüksek çünkü çok duyguyla oynuyor. O da hemen yabancı ülkelerde de fark ediliyor. Bu kadar kolay. Bir Fransız starında da biz niye seviyoruz bazen anlamadığımız halde.
O ışık hemen yakalanır.
Çünkü o bu Tanrı'nın verdiği bir şey. Bir de onu iyi kullanmak işte. O var. Hakikaten gönülcelen bir hali var oyunuyla.
Ya ya gerçekten.
Samimi söylüyorum ben yani ben ben Tuğba'ya daha sö- önce söyledim.
Gerçekten.
Ben Asi'nin üçüncü bölümünde onu görmüştüm. Dedim bu küçük hanımın babası oynayacağım. Bir dizi sonra ben Bir Bulut Olsam da oynuyordum Mardin'de. Bir dizi sonra oldu işte.
Babasını oynuyorum. Ee, şeyimiz de, ekibimiz de öyle. Ben ekip de benim gönlümü çeldi. Hakikaten çeldi. Tuğba'yla beraber, hep beraber seyircinin gönlünü çelmek çok kolay hale geldi yani.
Çok başarılılar. Cansel, Cansel de öyle. Umut Kurt da hakikaten çok iyi performanslar ortaya koyuyorlar.
Evet, yani bütün ekip olarak hakikaten.
Çok başarılı.
Yani fotojenlik diye bir şey var, ona duygu katıyor Tuğba.
Oradaki
Teşekkür ederim.
yani sadece görselliğe yaslanmıyor.
Hakikaten yazmıyor, katiyen duygu katıyor ve ben bayılıyorum yani.
Yaslanmıyor.
Ben inanıyorum daha çok, kızım olarak inanıyorum.
Hepimize.
<laughs>
Sevgili Tuğba, bir de film çalışması vardı bu sezon.
Evet.
Çok ilgi gördü, çok yazıldı, çizildi, yüreğine sor. Bir de orada e, Karadeniz şivesi değil mi?
Hı hı. Evet.
Roman şivesi, Karadeniz şivesi. Hangisi daha zordu senin için?
İkisi de zor.
Hmm.
Ee, ikisi de zor ama roman daha zordu galiba.
Hmm.
Çünkü romanların hani genlerinden gelen bizim çok hani e, her çok anlayamadığımız, çok hani ne olursa olsun ne kadar e, gözlemles, gözlemlesek de ne kadar sohbet etsek de bir yerde böyle bir yabancılaştığımız bir durumları var.
Anlamlandıramadığın.
Hiçbir duyguyu mesela çok uzun süre içlerinde barındırmıyorlar. Bu çok önemli. Hani çok yüksek yaşıyorlar ve bitiriyorlar.
Evet.
Hani e, onu sürdürmüyorlar.
Başka bir şeye geçiyor.
Evet, başka bir şeye geçiyorlar ve çok ani geçişler yapabiliyorlar.
Bir de melodileri çok değişik.
Evet, çok çok değişik.
Çok değişik.
Peki Nadir, seni en çok şaşırtan neydi o roman dünyasında? Yani orada öğrendiğin herhangi bir şey oldu mu? Edindiğin çok büyük bir tecrübe, vay be dediğin bir şey. Mahallenin içinde.
Evet, ani soru.
Seni en çok şaşırtan neydi mesela onların yaşamları?
Ya bu e, işte bu duygusal yoğunluk, onlardaki heyecan. Onu anlam veremiyorum ben. Ben öyle hızlı geçişler de yapamam zaten. <laughs> Çok hızlı her şey.
Onun için özellikle sana yani böyle...
Birden kavga edebiliriz, sonra sarılıp ağlayabiliriz. Sonra böyle tuhaf o ritmi yakalamak zor oluyor aslında.
Hı hı, hı.
O duygusal geçişler.
Ya bu ritim galiba bu işin merkezi anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet.
Hepiniz değil mi onu kendinize
Evet.
Ritimden bahsediyorsun.
eksen alıyorsunuz.
Tabii.
Oynarken de dokuz sekize riayet ediyorsunuz galiba.
Evet. Doğru.
dokuz sekiz aslında zaten ön çalışma hep kafa oraya çalıştığı için, ama iş başladıktan sonra vücut da alışıyor ve artık düşünmüyorsunuz.
Hı hı.
Kendi akıyor zaten dokuz sekiz mahallede de. E, mahallede de öyle bir uyum yakaladık aslında arkadaşlarla yani. Çok keyif alıyoruz mahalledeki oyuncularla.
Peki oyuncu koçu kullandınız mı? Tuğba, sen oyuncu koçu kullandın mı hiç ya da rehberlik eden kimse oldu mu?
Yok. Ya tabii ki rehberlik edenler oldu işte. Hocalarımız oldu.
Hı hı.
Aydın Hoca, Savaş Hoca.
Aydın Hoca oldu, Savaş Hoca oldu. Hani hep beraber bu iş için e, ders aldığımız hocalarımız oldu ama onun haricinde
Ama özellikle kullandığın ya da yardım aldığın bir oyuncu koçun yok.
olmadı.
Anladığım kadarıyla.